Yeniçağ TV ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Geride bıraktığımız haftanın ekonomiye dair öne çıkan başlıklarını konuşacağız ve piyasayı değerlendireceğiz. Öncesinde yayın konuğuma dönmek istiyorum. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Kübra Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Piyasaları konuşacağız ama bu sefer altınla başlamak istiyorum. Zira Fed'in açıklamalarıyla düşüp toparlanmaya çalışılan bir altın görüyoruz. Özellikle Fed yetkililerinden gelen açıklamadan sonra, faiz arttırım sinyallerinden sonra onsun üzerindeki baskı da devam ediyor. Nasıl yorumlarsınız, önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor kanalda?
Özellikle Ocak ayındaki gelişmelere baktığımız zaman Ocak ayındaki özellikle FED kararları konusunda Şubat'ın ilk gününde yapılan faiz toplantısında 25 baz puanlık bir faiz artırımı zaten bekleniyordu. Bu şekilde gerçekleşti. Ama sonrasında yapılan açıklamalarda özellikle toplantı tutanakları yayınlandığında bundan böyle de işte %2'lik enflasyon hedefine ulaşana kadar faiz artırımlarına devam edileceği şeklinde açıklamalar geldi. Bu arada Amerika'dan gelen Ocak ayı enflasyon verisi de aslında bir öncekine göre düşük olmasına rağmen beklentilerin üzerinde geldi şeklinde piyasa bir algı oluşturdu ve bu nedenle de altın tekrar faiz baskısına giren bir görünüm sergiledi ve özellikle Ocak ayındaki bu hızlı yükseliş sırasında 1974 dolara kadar yükselen altın ons fiyatında hızlı bir geri çekilme bu gelişmelerden sonra oluştu ve 1805 dolarlara kadar geriledi. Bu da Şubat ayının son gününe kadar böyle bir geri çekilme oldu. Ama sonrasında tekrar bir yükseliş trendine girdiğini gözledik. Burada özellikle hem jeopolitik gerginlikler hem enflasyondaki gelişmeler, her ne kadar FED 25 baz puanlık faiz artırımı hala gündemde olmasına rağmen biraz da jeopolitik gerginlikleri ve özellikle de gelişmiş ülke merkez bankaları ve gelişmekte olan bazı merkez bankaların altın alımlarına geçtiğini, bunda da Çin ilk sırada yer aldığını açıklandı Dünya Altın Konseyi tarafından ve bu nedenle de bir toparlanma süreci oldu. Şimdi tekrar özellikle 23 Mart itibariyle Fed'in yine bir faiz toplantısı var ama bunun öncesinde de enflasyon verisi açıklanacak. Ama her halükarda bu kadar faiz artırımına rağmen enflasyonda hala katılığın sürüyor olması daha fazla faiz artırımı olmayabilir düşüncesi de oluşturmuş durumda. Tabii bir taraftan da gerek Avrupa'da ve gerekse gelişmekte olan ülkelerde resesyon endişesi de hala gündemde. Böyle üst üste koyduğumuz zaman daha bir süre daha altında dalgalı seyrin devam edeceği düşüncesi var. Çünkü hala yüksek likidite var dünyada ve bütün yatırım araçlarında da dalgalı seyir devam ediyor.
Hı hı.
Ama bu ay itibariyle o 1805'te dolar ons seviyelerinden gelen alımların şimdilerde 1800 işte hafta sonu itibariyle 1845 dolara kadar altının yükselmesine neden olmuştu. Muhtemelen 1825 doların üzerinde kaldığı sürece bu 1845-1850 dolarlar tekrar 1875 dolar ve üzerine görebiliriz diye düşünüyorum. Ancak enflasyon verisi açıklandığında eğer olası düşük gelirse Şubat ayı enflasyon verisi Amerika'da faiz artırımlarının daha sınırlı olacağı konuşulmaya başlayacak. Ama FED toplantısı öncesinde de yine işte şahin açıklamalar gelebilir şeklinde bir baskı oluşmaya devam edecek ve dalgalanma devam edecek. Bu dalgalanma yine 1805-1950 dolar ons gibi geniş bir bantta olacağı kanaatindeyim ama genele baktığınız zaman artık faiz artırımlarının ki Avrupa Merkez Bankası'ndan da 50 baz puanlık faiz artırımı yapılacağı açıklanıyor.
Hı hı.
Ama bu arada İngiltere'ye baktığınız zaman Brexit'te Avrupa Birliği'nden ayrılmış olan İngiltere'de enflasyonun yüksek olması, ekonominin biraz daha Avrupa'ya göre daha bozuk görünüyor olması bir noktada tabii endişeleri de beraberinde getiriyor. Altını da destekleyen bir gelişme bu. Diğer taraftan jeopolitik gerginlikler biraz daha ön plana çıkacak gibi görünüyor 2023'te. Zaten 2023'e başlarken bu sene altın yılı olacak denilmişti.
Hı hı.
Yani bir taraftan işte iklimsel endişeler ve kuraklık endişesiyle tarım ürünlerindeki azalma, üretimde azalma enflasyonu bu yönde de destekleyecek gibi de görünüyordu. Dolayısıyla bu geçici geri çekilmeler tamamıyla spekülatif fiyat hareketlerinden kaynaklanıyor. Ben önümüzdeki aylar itibariyle de dalgalanmanın yukarı yönlü seyirlerde daha yukarı yönlü seyirler oluşturacağını, aşağı yönlü seyirlerin daha zayıf olacağı kanaatindeyim. Dediğim gibi 1825 üzerinde kaldığımız sürece kısa vadede 1875-1900 dolar ons seviyelerini görebiliriz.
Evet, altın yatırımcısının sabırlı olmasında fayda var diyebiliriz. Şimdi kurlara bakacak olursak özellikle dolar TL'nin istikrarını koruduğunu görüyoruz. Evet, geçtiğimiz hafta ufak çaplı bir yükseliş yaşadı ama ülkemizde tabii siyasette de önemli gelişmeler yaşadık. Belki onun etkisi ekonomiye bir baskı oluşturuyordur. Sizden dinleyeceğiz. Bir de tabii ki de Reuters'ın yaptığı bir anket var. Aslında genelde çok yanılmıyorlar. Türk lirasının da 6 ay içinde dolar karşısında %12 değer kaybedeceğini söylüyor ve 6 ay içinde de dolar kurunun 21,68 olarak TL'ye geleceğini açıkladı. Ne düşünüyorsunuz bu iddia karşısında?
Özellikle tabii seçime gidilen bu dönemde hafta içinde de işte yine partiler arasında bazı olumsuzluklar yaşandı. Bir endişe oluşturmuş durumda tabii piyasalarda.
Hı hı.
Döviz açık pozisyonlarının büyük bir kısmının kapatıldığı da biliniyor. Ama buna rağmen kur korumalı mevduat sisteminin sürdürülüyor olmasından dolayı döviz fiyatlarında istikrarlı bir seyir görünüyor olsa da bir önceki hafta ile bir sonraki hafta arasında fiyat hareketlerinin yukarı yönlü ve çok sınırlı da olsa yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. Zaten özellikle bu rapor sene sonu itibariyle de dolar fiyatının 21-22 lira gibi seviyelerde olacağı anketlerden de yine belirtilmişti. Ama bu gerçekleşmedi.
Evet.
Uygulanan kur korumalı mevduat sistemi nedeniyle ve alınan tedbirler nedeniyle, piyasaya müdahale nedeniyle bu olma olasılığı var.
Hı hı.
Kesin bir şey söylemek, yani %12 mi olur, daha mı fazla olur?
Tabii.
Bunu şu anda bu seçim atmosferine girmiş olan Türkiye'de bunu net bir şey söylemek doğru değil. Ama her halükarda biraz daha yukarı yönlü seyir devam edecek gibi görünüyor. Özellikle bugün hafta sonunda pardon, Cuma günü açıklanan enflasyon verisine de baktığımız zaman artık o baz etkisinin de sonuna gelinmiş gibi bir görünüm var.
Hı hı.
Enflasyondaki bu yükselişin de vatandaşın parasının değerini korumak adına yabancı paraya veya altına yönelmesi de söz konusu olabilir. Bu da fiyatın yukarı yönlü seyrinde etkili olabilir diye de düşünüyorum.
Evet, şimdi peki rezervler açısından bakacak olursak biliyorsunuz kurları bu seviyede tutmak için belirli bir harcama yapılıyor. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Yatırım Bankası, Goldman Sachs özür dilerim. Geçen ay meydana gelen yıkıcı depremin ardından Türkiye rezervlerinin 42 milyar dolar olduğunu tahmin ediyor. Bunu da göz önüne alacak olursak aslında bundan sonraki süreçte tutmak en azından kurları bu seviyede daha zor olacaktır, değil mi?
Evet, tabii yeni bir döviz girdisi olmadığı sürece ki Ocak, Şubat, Mart ayları döviz girdisinin en zayıf olduğu aylardır. Bütün senelerde böyledir.
Hı hı.
Şimdi biz o süreçteyiz, o takvimdeyiz. Bunun yanında tabii ki brüt rezervlere baktığınız zaman 100 milyarın üzerinde bir brüt rezerv açıklanmış olmasına rağmen haftalık döviz rezervlerindeki azalışın 7 milyar dolar seviyesinde olduğu da geçtiğimiz günlerde açıklandı. Dolayısıyla net rezervlere baktığınız zaman hala eksilerdeyiz.
Evet.
Böyle olunca da tabii ancak seçime kadar bu hükümet başta olduğu için kur korumalı mevduatla bir seviyede tutabilir belki.
Hı hı.
Turizmle ilgili de endişeler var. Böyle bir ağır deprem yaşandıktan sonra Türkiye'ye Bu endişe nedeniyle geçen sene kadar turizm hani girdisi olmayabilir diye de düşünülüyor. Bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman döviz fiyatlarının her halükarda bugünkü seviyelerde kalmayacağı gerçek. Yani gerileme diye bir şey zaten beklenmiyor. Ama yükselişlerin ne derece olacağını yaşayıp göreceğiz.
Hı hı. Peki son olarak da acılarla geçen Şubat ayından sonra bizim Mart ayında borsada neler bekliyor peki?
Borsada özellikle siyasi gelişmeler biraz daha ön plana çıkacak. Bu bakımdan seçim sonrası beklentiler henüz daha netleşmediği için bir miktar satışların da gelmesi söz konusu olabilir.
Hı hı.
Nitekim Cuma günü Sayın Akşener'in konuşmasından sonra sert düşüş oluşmuştu.
Hı hı.
Yabancı yatırımcının olmadığı bir borsadayız. Bu bakımdan bilançoların açıklanan bir döneminde bilançosu iyi olan hisselerde temettü geliri ve bedelsiz hisse artırımı, sermaye artırımı nedeniyle bir miktar hisse bazlı işlemler olabilir. Ama genele baktığınız zaman biraz daha temkinli bir seyir olacak gibi görünüyor. Belirsizlikler aşıldıkça ancak borsaya yeni yatırımcı girebilir. Yoksa bir miktar likitte kalmak isteyenler de olabilir. O bakımdan borsada da örneğin 4700-5300 bandında Borsa İstanbul 100 Endeksi böyle bir aralıkta hareket edebilir diye düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için Sayın Yıldırım Türk.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, Yeniçağ TV ekranlarında hafta sonunda piyasaları konuştuk, değerlendirdik. Haftanın başlangıcında bizler tekrar bu ekranlarda olacağız. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Mutlu günler.